Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar, hepinize yeniden merhabalar. İnşallah herkes çok çok iyidir. Bizler çok şükür iyiyiz. İnşallah bugün hep birlikte Kehf suresi sekizinci ayet-i kerimeyi okumaya gayret edelim istiyorum. Kehf suresi sekiz Allahü Teala şöyle buyuruyor. Şüphesiz biz yeryüzünde olanları kupkuru bir toprak yapacağız. Şüphesiz biz hitabı var. Öncelikle o bize vurgu yapmak istiyorum. Yeryüzünde olanları kupkuru bir toprak yapacağız. Evet, biz hitabına odaklanalım ve yeryüzünde dediğimiz zaman gerek dünde kalacak olan bu dünyayı, gerekse de bedenimizi anlamamız gerektiğini daha önceki videolarımızda bahsetmiştik. Ve yeryüzünde olanları kupkuru bir toprak yapacağız derken ayet bize ne anlatmak istiyor olabilir? Daha önceki videolarımızda defalarca kaf manası, nun manası, arş manası, toprak manası, vahidiyet aynası tanımlamalarının üzerinden bunların bize anlatmak istediği manalara kapı açmıştık zaten. Şimdi ayette kupkuru bir toprak yapacağız söylemi var. Yani aslında bu ayete göre varlık iddiasında olan her birim mutlak anlamda toprağa, yani kaf manasına ulaştırılacak. İstese de istemese de. O yüzden Efendimiz ölmeden önce ölünüz demiştir. Çünkü öldükten sonra, yani biyolojik ölüm geldikten sonra zaten her birim istisnasız keşke toprak olsaydım diyecek. Bu dünya yaşantısında, bu rüya içerisindeyken kaf manası eğer birimlerde, yani bizde açılırsa ancak o şekilde kurtuluş, yani felah bizim için mümkün olacak. Ve inanın canlar, her birim mutlak anlamda hu'ya döndürülecek. Ve o mana hiçbir şekilde idrak edilemeyeceğine göre orada bir biliş, bir bilen yok. Sadece ve ancak o, yani hu. Ve bu Allah katında karara bağlanmış bir hüküm, bir kesinlik içeriyor. Öyleyse yapmamız gereken ne?
Kehf suresinden bir önceki sure Zariyat suresi canlar. Zariyat da kum tepesi anlamına geliyor. Yani birim aslında kaf manasına ulaştırılmadan zaten kum gibi inşallah dağılma durumuna gelmiş ve kaf sınırına dayanmış. E kaf da zaten toprak manasına gelmiyor muydu? Yani Efendimizin adıyla da anılan bir şekilde o fakrımla övünürüm manasının açılımı değil miydi kaf? Yani arş ya da araf diyebileceğimiz bu sınır. Ve biz o sınıra ne demiştik? Burası berzah varlığı olan insanı ifade ediyor demiştik. Yani varlık ve yokluğun ayrılma sınırı demiştik canlar. Şimdi Ashab-ı Kehf dediğimizde mağara ashabı olarak anlıyoruz. Ama hakikatinde birimsel bağlamda değerlendirecek olursak Kehf aynen latif arş, yani o toprak manası gibi bu alemde içinde kendimizi bulduğumuz bu beden kabirleri, yani toprak mağaralar olarak da tanımlanabilir. Ve aslında her birimizin haddimize çekilmemiz gereken kendi içselliğimize dönüşümüzü de ifade eder. Yani haddimizi bilip rahat etmemiz, yani ra'yı, yani zata temas manasını da barındıran o güneşe teması engelleme manasını da içerir. Yani bizlerin kendi alemimize, enfüsümüze yönelerek nefsimizin esaretinden bir şekilde kurtulmamız, yani kendi içimize çekilmemiz gereken mağarayı da ifade etmektedir. Biliyorsunuz canlar, Kehf suresinde Rakim'den bahsedilir. Ve Rakim onların sığındığı, yani o mağaranın bulunduğu dağın adı ya da o dağın bulunduğu vadinin adı ya da Ashab-ı Kehf'in bulunduğu köyün adı ya da köpeklerinin adıdır. Yahut da o Ashab-ı Kehf'in isimlerinin yazıldığı levha olarak da anılmaktadır. Rakim'in eğer yazılmış levha olarak alıp değerlendirecek olursak, bu levha aslında neyi ifade eder? Aslında o levha arşa, yani kaf manasına işaret eder. Nun manasını Hazreti Ali ile ilişkilendirmiştik canlar daha önce ve kaf manasını da arş ile, yani Efendimizle. Bu durumda nun kalem olduğuna göre arşa bir şekilde o manaları yazıyor. Hani rakim de levha demekti ya. Böylelikle de o arşa yazılan her mana ne oluyor?
ol kelamı ile arşın altında vücut buluyor. Yani tecelli ediyor, zuhura geliyor. Diğer manasıyla rakimi değerlendirecek olursak nasıl bir algı içine girebiliriz? Rakim hakikatinde Ashab-ı Kehf'in köpeklerinin adı ve mağaranın ağzına doğru ayaklarını uzatmış teslimiyet içinde yatıyor. Ve o teslim olmuş, uzanmış, yatıyor, hareketliliği kalmamış. Yani nefsen birimsel anlamda varlığın terk edildiği ve kehf manasına, yani toprak manasına, yani o mağaraya sığınıldığının ifadesi bir yerde. Yani Latif arşın prototipi olan B manası bu alemde bu beden olarak, bu toprak beden olarak yansıyor. Ve nefsel anlamda varlığı bırakıp bu mağaraya çekilip aleme açılıp haddi aşma noktasından inşallah vazgeçerek, yani rahatsız olmaktan vazgeçip özümüze, yani enfüsümüze inşallah dönerek öz Rabbi boyutumuza rücu ettiğimizin işareti olmaktadır. E zaten insan dünyaya dönük her türlü varlık hissini, bütün hmm takılarını bırakıp terk ettiğinde otomatik olarak zaten varlık hissini bırakır. Yani orada artık bir ego, zihinsel bir aktivite, benim ve benimkiler söylemleri kalkar ve birim hakikatine zaten rücu etmiş olur. Yani dünyaya ve dünyanın içindekilere oruçlu hale gelir. İster yedi nefs mertebesi deyin, ister yedi çakra deyin, nasıl değerlendirirseniz değerlendirin. Normalde birim kendi kehf mağarasına, yani bu gölge olan bedenine, özüne, içine doğru yönelip topraklanırsa ve aleme yayılmayı ve zata teması inşallah terk ederse ne yapmış olur? Aslında nefsini aradan çıkarmış olur. Dikkat ederseniz yedinci nefs boyutunda bile nefsi safiye tanımlaması yapılır. Orada dahi bir ben söz konusudur. Ve yediden sonraki sekizde benliksiz bir biliş söz konusu olmakta. Birçok videomuzda bahsettik. Aklı kül olarak tanımlanan Cebrail karşısında nefsi külü buluyordu ve bu anlamda bir mutlak ben hissedişi hissediliyordu birimde. Ve ikinci secdeden sonra ancak bu kalkıyordu ve bu anlamda artık tehiyyat, yani oturuş, yani Efendimiz'e Miraç'ta hediye edilen o mana birime açılıyordu ve hakiki şahitlik gerçekleşiyordu diyebiliriz.
Kısacası canlar, kurtulmamız, felah bulmamız topraklanmamıza bağlı ve ayet ne kadar güzel söylüyor. Şüphesiz biz yeryüzünde olanları kupkuru bir toprak yapacağız. Zaten arş manası, kaf manası, yokluk aynası olarak da tanımlanan vahidiyet boyutu öyle bir birlik, öyle bir biz duygusuyla aleme hakim ki onun prototipi olan B manasıyla alemde Bismillah çekerek yürüyen birim de aslında topraktır. Yani yoktur. Aslında tüm cevher, tüm hazine o yok üzerinden alemlerde seyredilir olmaktadır diyerek İnşallah yapmış olduğumuz bu kısa okumamızı burada bitirmek istiyorum. İnşallah istifade edilen bir okuma olmuştur diyorum ve hepinizi canı gönülden, en en derinlerimden, kendimden zerre kadar ayırmadan, ki zaten bu mümkün değil, çok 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 seviyorum ve yorumlarınızı bekliyorum. Selametle kalın inşallah.